Bu vizelerde de dört tane sağlamamız gereken e, ana kriter var. E, İlki mutlaka işte biraz evvel bahsettiğimiz gibi üniversitemizin MÜDEK veya ABET listesinde olması gerekiyor. Bu listelerin hepsine detaylı olarak internet sitemizden ulaşabilir arkadaşlar. E, diğeri mezuniyet tarihimin üzerinden iki yıl geçmemiş olmalı. E, otuz bir yaşın altında olmam gerekiyor vizeye başvurduğum sırada. Vizenin ne zaman onaylandığı, ne kadar değerlendirildiği süre olarak önemli değil. Başvuru sırasındaki kriterler bunlar. E, işte iki yılda başvurduğum sırada geçmemiş olması gerekiyor. Bir de belirli bir dil seviyesi puanını tutturmuş olmanız gerekiyor. E, işte I E L T S'ten ortalama altıyı kabul ediyorlar. İşte her bir bölüm en az beş olmalı. Bunun gibi birkaç tane daha farklı sınav var bir sonraki slaytta. Onlar detay e, ama İngilizce dil seviyesi de şart yine bu vizelerde.
Tabii ki.
E, kriterleri hem basit, e, size on sekiz aylık çalışma hakkı veriyor.
Yani herhalde evet.
E, vizeniz çıktıktan sonra yaklaşık bir, bir yıl içinde mutlaka giriş yapmanız gerekiyor. Giriş yaptıktan sonra bu on sekiz ay başlıyor. Eşiniz varsa eşiniz vizeye dahil oluyor. Onun da çalışma hakkı oluyor. E, hani bu göçmenlik vizesi şu anda zor gelen arkadaşlar için hani puanını daha tutturamamış vesaire çok avantajlı bir vize. E, bu vizeyle gidip Avustralya'da işveren sponsorluğuyla vesaire kalan müşterilerimiz oluyor. Çok güzel bir yol onlar için.
Zaten onların birçoğu da bize mesaj attı. E, hatta şu anda bu e, vizeleri herhalde büyük ihtimal izliyorlardır da bazıları, eminim.
Ben birkaç tanesi verdiydim yani. <laughs>
E, <laughs> çok teşekkürler.
Okey.
Başka bu şeyde kalmadı herhalde değil mi?
Bu slaytlarda kalmadı sanırım.
Slaytlarda kalmadı.
Kalmadı. Aynen. Kalmadı. Hı hı.
Evet. Sorularımıza geçelim arkadaşlar. Heyecanlı biraz herhalde. Burak, direkt şeyde yapabilirsin istiyorsan bazı soruları.
Okey.
Şimdi soruların çoğu zaten yukarıda kaldı da ben bir şöyle ilk karşıma geçenlerden bak bakalım.
Olsun, teker teker.
Ee, bu numaraya kayıtlı göçmen nasıl oluyor demiş.
Evet.
Onu anlattıydık zaten.
Evet.
Ee, merhaba. Şu soruyu okuyabilirim. Aslında şuradan da bakabilirsin abicim, değil mi? Merhaba, ben gıda mühendisi öğrencisiyim. Bölümüm MÜDEK akredite. Ee, kolay iş bulunabilir mi? Vize aldıktan sonra önce mi sonra mı iş bulmalı? Demiş. İş bulma konusunda yardımcı olur musunuz? Hangi dil sınavı demiş. Ama
Ben de bakıyorum soruya şu anda.
<laughs> yani iş bulmayla
Görüyorsunuz değil mi? Doğru.
<laughs>
ilgili şey oldum ben de. Size doğru bir yer bilmiyorum burada.
İş bulmak kolay mı? Vize aldıktan.
Abi, bu ben şey yapıyorum.
Şimdi birincisi iş bulmak vesaire çok yani kişiye spesifik bir şey aslında. Şunu söyleyebilirim ama mezun mühendis vizesiyle giden ve hatta ben bizzat bazılarıyla Avustralya'da tanıştım giden müşterilerimizden. Hatta şaşırım, çok bir kısım çok rahat iş buluyor kendi dalında. Yeni mezun olmalarına rağmen, çok tecrübeleri olmamalarına rağmen, hatta bunu konuştuk da hani kalifiye göçmenler gidip daha bazen zor iş bulabiliyorken siz nasıl bu kadar rahat bulabiliyorsunuz diye. Anladığımız kadarıyla firmalar aslında çok high level, yani çok fazla tecrübesi olan değil, daha junior e, mühendisleri tercih edebiliyorlar. E, deniyorlar. Onlar çünkü çok hani Hem Türkiye'den mezunların sanırım mühendislik bilgisi bayağı iyi, detaylı. Hem de firmalar junior seviyede çalıştırmayı daha kendi için avantajlı buluyorlar diye anlıyorum. Onun için mühendislerin rahat iş bulabileceğini düşünüyorum. Ama bununla beraber e, sahip oldukları bence İngilizce dil seviyesi, mülakatlarda kendilerini nasıl anlattıkları çok çok önemli. Bu da büyük bir faktör. E, ama şunu hiç tavsiye etmiyorum. Vizeniz çıkmadan, C V'nizin üzerinde bir Avustralya adresi olmadan uzaktan iş aramayın. E, moraliniz bozulur. Yani e, bunların hepsini ben de duydum birçok kişiden.
Hmm.
Şöyle elemeler yapıldığını söylüyorlar. Yani bir kere adres Avustralya'da adresi olmadığında bile C V otomatik olarak başka bir yere gidiyor. Yani düşmüyor bile o C V'yi değerlendirecek kişinin önüne bazen denildiğini hmm. duydum. Bu da yani doğru olabilir. O nedenle hani Avustralya'ya gitmeden şöyle tabii çok niş, çok spesifik bir iş yapmıyorsanız, hani çok özel aranılan bir şey yapmıyorsanız, daha yeni tecrübeniz varsa ben uzaktan iş aranmasını çok tavsiye etmiyorum. Ya da böyle bir network'ünüz falan yoksa, hani bir tanıdığınız yoksa yerinde bulmak çok daha rahat oluyor o işi.
Anlıyorum. Ya bu çok önemli bir soruymuş aslında.
Oldu çok. Aynen öyle.
Yani iş konusu çok kolay gibi gözüküyor arkadaşlara ama halbuki iş öyle de değil diyorsunuz. Ee, diğer sorulara geçelim Burak.
Hangisine geçersin söyle.
Hmm.
Ben şunu bir soralım mı Ali'nin?
Evet, Ali'ninkini soralım.
Ee, sen oku abicim, ben buradan bulayım.
O, biz de yansıtacağız bu arada ekrana. Ee, Ali diyor ki Betül Hanım öncelikle hoş geldiniz.
<laughs>
Ben şunu sormak istiyorum. Subclass dört yüz altmış, dört yüz yetmiş altı vizesine başvurmak için belgelerim hazır. En erken zamanda başvurmalı mıyım diyor. Ee, ve yani beklemenin bir anlamı yok herhalde ama bu konularda.
Ee, şöyle düşünsünler, ne kadar hızlı çıkmasını istiyorlarsa tabii ki o ana kriterleri kaçırmamaları gerekiyor. Mezuniyetlerin üstünden iki yıl geçmemesi gerekiyor, yaş otuz bir olmamalı vesaire, buna dikkat ederek e, şöyle düşünmeler, şu anda sürekli birileri başvuruyor bu vizeye ve sistemde yerini alıyor. Ne zamanki sınırlar açıldı ve bu dosyalar değerlendirilmeye başladı, doğal olarak vize başvurusunu ilk yapmış kişilere önce sıra gelecek. Siz bu süreci ne kadar geciktirirseniz, ne kadar geç başvurursanız sizin dosyanıza da o kadar geç sıra gelecek. Ama benim çok aciliyetim yok, hemen Avustralya'ya gitmeyeceğim vesaire diyorlarsa başvurmayabilirler. Hatta şöyle bir şey tavsiye ediyorum ben. Mümkünse Türkiye'de olabildiğince iş tecrübesi edinsinler. Ondan sonra Avustralya'ya gitsinler. Burada edineceğiniz minimum bir yıllık bir iş tecrübesi orada çok işinize yarayacak.
Kesinlikle.
Ona biraz daha sonradan başka bir şey daha ekleyeceğim. Mezun mühendislerde çok gördüğüm için, sağlıklı bir yol haritası çizmek için. Şimdi şöyle bir planları varsa kafalarında, belki yeri geldiği için de hemen söyleyebilirim. Ee, ben işte vizemi alayım, gideyim, Avustralya'da bir şirket bulayım, çalışayım, bana sponsor olurlar diyebilirler. Çok güzel bir yol. Fakat işveren sponsorluğunda çok önemli bir ana kriter var. Sizin e, size önerilen pozisyonda minimum iki yıllık iş tecrübeniz olması gerekiyor ve mezun olduktan sonra iki yıl iş tecrübeniz olması gerekiyor. Bu mühendislere spesifik bir şey. Yani ben mezun olurken çalışmış olabilirim.
E, stajyer olabilirim ya da bir şirkette part-time çalışmaya başlamış olabilirim vesaire. Bunlar iş tecrübesi sayılmıyor. Ben mezun olduktan sonra en az iki yıl iş tecrübesi edinmeliyim. Bunun bir buçuk senesi Türkiye'de olabilir, altı yıl Avustralya'da olabilir ama minimumda iki yıla tamamlarsam ancak firma bana sponsor olabiliyor. Daimi vize için sponsorluk istiyorsam minimum üç yıl iş tecrübem olması gerekiyor. Bunları göz önüne alarak hareket ederlerse çok rahatlarlar. Şimdi ben çok çeşitli arkadaşlarla çok hani ortak çalıştık, çok e, mezun mühendisten işveren sponsorluğuna giden süreçte e, yardımcı oldum. E, tecrübeleri yoksa tıkanıp kalıyorlar, iş yeri sponsor olmak istiyor. Bunların vizesi dolmak üzere ama sadece bir yıllık iş tecrübeleri var. Bir şekilde sponsor olamıyor, o da acı oluyor. Hani siz hazır sponsor olacak bir firma bulmuşken ana kriteri sağlayamadığınız için onun bir exceptional durumu yok maalesef. Onun için tecrübe edinmeleri çok önemli bu süreçte.